Merhaba sevgili gençler, yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Yeni ünitemizin ismi Kur'an'a göre Hazreti Muhammed olacaktır. Her ünite öncesinde söylediğim şeyi unutma. Din kültürü senin için önemli. Bir tarih kadar, bir coğrafya kadar, biyoloji kadar, aynı zamanda kimya kadar, fizik kadar önemli. Yani diğer derslere ne kadar önem veriyorsan bu derse de önem verip beşte beş, altıda altı istiyorum sizden gençler. Diğer arkadaşlarınıza fark atmak istiyorsanız sözelcilerin kesin olarak yapması gerektiği, sayısalcıların tarih, coğrafya ağırlıktan ziyade din kültürü fullleyebilme imkanı olduğunu unutmayın. Haydi başlıyoruz gençler. Kur'an'a göre Hazreti Muhammed'e baktığımız zaman Hazreti Muhammed'in şahsiyetiyle başlıyoruz. Yüce Allah insanları kendisine kulluk etmeleri için yaratmıştır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım. Ayet diyor bak, ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım. O yüzden bizim temel vazifemiz bu yeryüzünde nedir gençler? Allah'a ibadet olacak mıdır gençler? Allah'a ibadet olacaktır gençler. Allah insanlara peygamberleri aracılığıyla ne yapar gençler? Nasıl yaşaması gerektiğine dair ne yapar gençler? Bir yören, yörünge verir, rehberlik yapar mı? Yapar. Teist Tanrı anlayışında Tanrı vardır, Allah vardı, peygamber vardı, kutsal kitap vardı ve din vardı. Peygamberimiz kim gençler? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz gençler son peygamberdir. Hatemul Enbiya, Hatemul Resul'dür. Bak, Hatemul Enbiya ve Hatemul Resul tabirlerini gördüğün zaman direkt ne gelecek aklına? Peygamberlerin sonuncusu, enbiyaların sonuncusu, Resullerin sonuncusu manasında olacaktır. Peygamber Efendimiz de son peygamber olmasıyla beraber o da bir anne ve babadan dünyaya gelmiş, büyümüş, evlenmiş, çocuk sahibi olmuş. İşte bu Mekkeli müşriklerin dikkatini çekiyor. Diyor ki peygamber dediğimiz kişi diyor böyle biri olamaz diyor. Peygamber diyor bizim gibi yiyor, bizim gibi içiyor, evleniyor ve karşımıza çıkıp ben peygamberim diyor. Bir de bir yetim, Peygamber Efendimizin hem annesini hem babasını erken yaşlarda kaybedince bir yetim olarak devam ediyor hayatına.
Peygamberlik gele gele bir yetime mi geldi diyorlar. Mekke'nin önderlerinden biri olan Velid bin Muğire denilen bir adam çıkıp şunu diyor. Ey Muhammed diyor, peygamberlik gele gele sana mı geldi? Mekke'nin önderi dururken, yani gelseydi peygamberlik bana gelirdi. Yani peygamberlik bir soy, sop, güç, mal, mülk gibi değerlendiren adamlar kimler? Cahiliye dönemi. Hatırlarsanız önceki videolarda şunu diyorduk. Peygamberlik gelmeden önceki Mekke toplumuna verilen isim neymiş? Cahiliye dönemi mi gençler? Cahiliye dönemi. İşte Kur'an-ı Kerim'de de buna sıklıkla vurgu yapar mı gençler? Diyor ki Peygamber Efendimiz de sizin gibi normal bir insan, bir beşer olacak mı? Beşer olacaktır. Geçimini sağlamak için çalışmış, maddi sıkıntılar nedeniyle aç kaldığı günler olmuştur. Yorulduğu zaman istirahat etmiş, hastalandı, hastalandığında tedavi olmuştur. Her insan gibi ölümlüdür ve eceli geldiğinde de vefat etmiştir. Hristiyanlarda Hazreti İsa Allah'ın oğludur denmesi buna bir atıf mıdır gençler? Her insan gibi o da ölümlüdür ve eceli geldiğinde vefat etmiştir. O bir beşerdir gençler. Neymiş? Beşer. Şimdi görmeden inanmam diyenler için beşeri coğrafya diye Bayram Meral gibi giresim vardı. Beşer demek gençler, canlı demek gençler. Beşer. O da bizim gibi bir insandır. Etten kemiktendi, yemek yerdi, içerdi, uyurdu, dinlenirdi. Ama o öyle bir beşerdi ki beşerler üstü bir beşerdir. Onun oğlu vefat ettiği zaman gençler, Peygamber Efendimizin oğlu İbrahim vefat ettiğinde gözleri dolmuş ve ağlamıştır. Bunu gören sahabeler şaşırmış. Abdurrahman bin Avf sahabe efendimiz, Peygamber Efendimizin arkadaşlarına ne denir gençler? Sahabe denir. Siz de mi ağlıyorsunuz ya Resulallah der. Resulullah da ona cevaben gönül hüzünlenir, göz yaşarır. Ancak biz Allah'ın razı olduğundan başka bir söz söyleyemeyiz. Vallahi ey İbrahim, senin aramızdan ayrılmadan dolayı üzüntülüyüz. Peygamber Efendimizin oğlu İbrahim vefat ettiğinde güneş ay tutulması meydana geliyor. Hemen Mekkeli müşrikler dedi ki, o dedi Muhammed'in oğlu vefat ettiğinden dolayı dedi böyle bir olay meydana geldi. Allah Resulü çıkıp şey diyebilirdi. Evet evet benim oğlum vefat ettiğinden dolayı bu gerçekleşti. Allah Resulü Muhammedül Emin dost doğruydu. Çıktı ve dedi ki ne güneş ne ay bir kişinin ölümünden dolayı tutulmaz. İbrahim öldü diye güneş tutulmaz. Hazreti Muhammed'in oğlu İbrahim öldü diye herhangi bir güneş falan tutulmaz. Doğa olayları bir insandan dolayı meydana gelmez diyecektir.
Hazreti Muhammed insanlara karşısına çıktığında de ki ben de ancak sizin gibi bir beşerim ayetinde Allah insanların karşısında, Allah Resulü'nün tebliğde bulunduğu bir ortamda ben de sizin gibi beşerim. Yer, içer, evlenir, uyurum ama ben size vahiy ile geldim, Allah'ın emir ve yasaklarıyla geldim diyor. İşte Ö S Y M'nin en sevdiği kavram hangisi gençler? Beşer kavramı olacaktır. Hazreti Muhammed bir hadisinde ben ancak bir insanım buyurarak insanı yönünü vurgulayacaktır. Muhakkak ki sen de öleceksin, onlar da ölecek buyururlar. Hazreti Muhammed'in ölümü var. Hazreti Muhammed vefat ettiği zaman Hazreti Ömer sinirlen çıkıp diyor ki kim Muhammed öldü derse onun kellesini koparırım diyor. Hazreti Ebubekir aha şu ayeti okur. Muhakkak ki sen de öleceksin, onlar da ölecek. Hazreti Muhammed bir beşerdi. Asıl önemli olan Allah'tır diyecek mi? Diyecektir. Bu ayetlerden anlaşılıyor ki Peygamber Efendimiz bir insandır. O da bir anne ve babadan doğmuş, evlenip çocuk sahibi olmuş. Yani beşer gibi davranmış ama onu diğer insanlardan üstün kılan şey nedir? Vahiy ile muhatap olması mıdır? Vahiy ile muhatap olmasıdır. Yüce Allah insanları uyarmak için gönderdiği peygamberleri yine insanlar arasından seçecek midir? Seçecektir. Bunu buradaki temel mantalite ne olacaktır gençler? Şu olacaktır. Şimdi peygamber geldi. Peygamber melek. Hemen insanlar ne derdi? Ama o melek. Ama biz nasıl yapacağız? Mesela düşün, mesela sizden üstün bir kişiyle siz ne yapıyorsunuz? Yarışıyorsunuz mesela. Böyle bir durumda itiraz olacak. Allah bizim içimizden birini peygamber seçip ne yapacaktır gençler? Onu vahiy ile tanıştıracak. Vahiy ile tanışanın değeri yükselir gençler. Allah'ın emir ve yasaklarına uyanın değeri yükselir. Uymayanlar ise esfelü safilin tabiri var. Hayvan seviyesine düşer. Hocam böyle şey mi olur ya? Olur. İnsan kendi çocuğunu diri diri toprağa gömer mi? İnsan kendi çocuğunu öldürür mü? Bunlar maalesef şu, şu anki cahiliye döneminde Allah'ın emir ve yasaklarından uzaklaştığımız zaman ortaya çıkan durumlardır. Kur'an-ı Kerim'de onlar bir de şöyle dediler. Bu ne biçim peygamber? Bizler gibi yemek yiyor, çarşıları dolaşıyor, onlar bir melek indirmeli. Kendisiyle birlikte o da uyarıcı olmalıydı. Yahut kendisine bir hazine verilmeli veya içinden yiyip meşakkatsizce geçimini sağlayacağı bir bahçesi olmalıydı. İşte gençler, peygamberin melek olmasını, zengin olmasını, üstün özelliklerini hep maddi şeylerde arıyorlar mı gençler?
Resulullah bir beşerdi ama beşerler üstü bir beşer olduğunu da unutmayın gençler. Şimdi Allah Resulü de bizim gibi bir insandı derken sen ben gibi değil yani. O vahiy ile muhatap olmuş, vahiy ile muhatap olup onu hayatına uygulamıştır. Yüce Allah Mekkelilerin bu ve benzeri e, durumuna cevap vermiş. De ki ben size Allah'ın hazineleri, hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana indirileni vahye uyuyorum. Hazreti Muhammed ne olacak gençler? Beşer vurgusu Ö S Y M tarafından sınav sorusu yapıldı. Bununla ilgili bir hikaye de anlatıldı. Peygamber Efendimiz bir gün ne olacak gençler? Bir kadın gelecek. Yanında böyle aşırı heyecanlı. Diyor ki sakin ol. Ben de senin gibi ekmek yiyorum, su içiyorum. Kurumuş yani normal ben de bir insanım diyor. Bu Peygamber Efendimizin mütevazılığını da gösterir mi gençler? Peygamber Efendimizin mütevazılığını da gösterecektir. İlahi vahiyi anlayan ve hayatında en doğru şekilde uygulayan da Peygamber Efendimiz'dir. O yüzden gençler Peygamber Efendimiz iki bin yirmi dördün sınav sorusu olarak geldi. Peygamber Efendimiz Kur'an'ı en iyi anlayan, en iyi hayatına uygulayan kişi olarak temsil göreviyle karşımızda yer alacak mı gençler? Temsil. Bak ne olacak gençler? Biri bir şey söylediği zaman, hayatına uygulamadığı zaman onu temsil ediyor mu? Etmiyor. Tıpkı ne gibi? Anne babalarımız gibi. Mesela baban sigara içiyor mu? Ruh? İçiyor. Benimki de içiyor. Mesela babam şöyle, oğlum sigara kötü bir şey diyordu. <laughs> Baba sen önce bir hayatına uygula. Sigaranın kötü bir şey olduğunu üzerinde denemen gerekmiyor. İçmesen biz de içmiyoruz. Ve biz ona ters tepki olarak ailede sigara içen yok yani. O yüzden gençler anne babalarımız hep ne der? Kitap oku. Büyük adam ol gibi şeyler söylüyorlar. İlk önce kendilerinde temsil edilmesi gerektiğini unutuyorlar gençler. Peygamber Efendimiz de İslam'ın emir ve yasaklarını ilk önce kendisinde uygulamış, daha sonra insanlarda uygulamasını istemiştir gençler. Peygamber Efendimiz kendisinin de bir insan olduğunu sahabelerine zaman zaman hatırlatmış ve uyarmıştır. Bakın başımıza ne geliyorsa gelsin aşırı sevgiden geliyor. O yüzden aşırı ne yapmamamız lazım? Sevmememiz lazım. Hristiyanlar Meryem oğlu İsa'yı övmekte aşırı gittikleri gibi siz de beni övmekte aşırıya gitmeyin. Şüphesiz ki ben Allah'ın kuluyum. Onun için bana Allah'ın kulu ve Resulü deyin. Ben bir beşerim diyecek midir? Diyecektir.
Şimdi Peygamber Efendimiz güvenilir miydi gençler? Peygamber Efendimiz dürüst ve güvenilirdi. Mesela herhangi bir sorun, sıkıntı çıktığında kim ön plana çıkıyor? Resulullah ön plana çıkıyor. Resulullah'ı öldürmeye çalışıyor gençler. Biri sizi öldürmeye karar veriyor. Adamlar Darun Nedve'de toplanıyor. Ebu Cehil başlarında diyor ki Muhammed'i ne yapalım? Öldürelim. Öldürmekten başka çare yok diyorlar. O zaman diyor öldürme kararını veriyorlar mı? Veriyorlar. Öldürme kararını vermesiyle beraber Resulullah da Mekke'den Medine'ye hicret ediyor gençler. Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman yerine Hazreti Ali'yi bırakıyor ve diyor ki ey Ali diyor, ben Mekke'den Medine'ye hicret edeceğim diyor. Bu adamlar da beni öldürecek. Bu, bu insanlar arasında bana güvenip malını teslim eden insanlar vardı. Onların malını sahiplerine dağıttıktan sonra sen de bana yetiş diyor. O yüzden Allah Resulü nedir gençler? Güvenilir olacak mı? Olacaktır. Yine Kabe yıkılmış gençler. Kabe'nin yıkılmasıyla beraber Kabe'nin tamiratı var. Hacer-ül Esved denilen, dediğimiz bir taş var gençler. Hacer-ül Esved denilen taşı oraya kim koyacak? Şimdi sizin zihninizde şöyle Z kuşağı olarak alt tarafı bir taş. Abi o öyle değil. O taşı kim oraya koyacak? Bir havaya girecek. Ne diyecektir? Hacer-ül Esved taşını bizim kabile koydu. O diyecek ki sizin kabile koyduysa biz, bizim koymamız lazım. O şan ve şeref kime ait olmalı? Bize ait olmalı diyecektir. Bunun üzerine birbirinin yakasına yapışıyor. Ulan o diyor ki ben koyacağım, o diyor ki ben koyacağım. En sonunda birbirini dövecek seviyeye geldiklerinde diyecek ki şu kapıdan kim girerse aramızda hakem olsun. Allah Resulü geliyor. Diyor ki sorun ne? Diyor ki işte Hacer-ül Esved'i kim yerine koyacaktır tartışması var diyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam daha peygamber de değil. Ridasını seriyor. Rida dediğim şey o Arapların fistanı gibi bir şey. Ridasını seriyor. Hacer-ül Esved taşını koyuyor üstüne. Diyor ki Muhammed geldiyse sıkıntı yok zaten. O bize hep hiç kimseye adaletsizlik yapmaz. Diyor ki herkes ucundan tutsun diyor. Gidip Hacer-ül Esved'i hep beraber yerine koyalım. Bir, bir sosyal medya fenomeni var ya, en sonunda şöyle yapıyor. Aha bu kadar basit. Allah Resulü de aynısını yapıyor mu? Taşı koyuyor, tak götürüyor. En sonunda ne diyor? Aha bu kadar basit diyor. Resulullah güvenilir miydi gençler? Güvenilirdi. Ondan dolayı lakabı neydi gençler? Muhammedül Emin olacak mıydı gençler? Muhammedül Emin olacaktır gençler. Hazreti Muhammed affediciydi, merhametliydi. Hocam o nasıl oluyor ya? Anlatayım sana.
Mekke'den Medine, düşün yani sen Sivaslısın Muru, seni zorla Sivas'tan çıkarmışlar, Ankara'ya gelmişsin. Sonra Sivas'ın fethini yapacaksın. Orada seni çıkaranlara ne yaparsın? Yaparsın değil mi? Şimdi Resulullah Mekke'nin fethine geliyor. Mekke'nin etrafını kuşatıyor ve Mekke'nin etrafını kuşatınca adamlar görüyor artık yapacak bir şey yok. Teslim olmaları lazım. Mekke'nin fethi esnasında Müslüman oluyorlar gençler. Tüleka dediğimiz. Tüleka kavramı var. Resulullah Mekke'ye giriş yapıyor ve diyor ki ey Muhammed bize ne yapacaksın? Bak bu olayı anlatır sana Peygamber Efendimizin hangi yönüne vurgu vardır der. Sen ne diyeceksin buna? Affedici, merhametli. Resulullah giriyor Mekke'ye. Diyor ki ey Muhammed sen bize ne yapacaksın? Size ne yapmamı istersiniz? Bunun üzerine sen daha iyi bilirsin der. Bugün Hazreti Yusuf'un kardeşlerine dediği gibi hepiniz serbestsiniz diyor. Hepinizi affettim diyor. Herkes evine dağılsın diyor. Ha, Peygamber Efendimizin süt kardeşi, en sevdiği amcası kim? Hazreti Hamza, Allah'ın aslanı. Nerede şehit olacak gençler? Uhud'da şehit olacaktır. Uhud'da şehit olmasıyla beraber mızrağı alan Vahşi Hazreti Hamza'yı ne yaptı? Şehit etti. Hazreti Hamza ciğerini, kalbini söktü. Öyle bir adam. Peygamber yani biri amcamı öldürecek. Yani kalbini sökecek, ciğerini sökecek. O adam benim elime geçse herhalde ben öldürürdüm. Bu adam İslamiyet'e girdi. Vahşi Hazreti Vahşi'ye döndü. Hazreti Vahşi'ye dönmesiyle beraber Mustafa Ceceli ne yaptı gençler? Orada bir beste yaptı. Emri olur başım gözüm üstüne parçasını açarsanız o bir ilahi. Sev, sevgilinize yürümek için kullandığınız bir parça olmasın, çarpılırsınız ilahi. İnanmıyorsun değil mi reis? <laughs> Yani bu gerçek. Orada Hazreti Vahşi ile Hazreti Muhammed arasında geçen diyalog var. Hazreti Vahşi İslamiyet'e girer. Der ki ey Muhammed ben İslamiyet'e girebilir miyim? Babamın dini değildi yani diyor, girebilirsin diyor. Ama diyor bak diyor ben de insanım diyor. Gözüme gözükme diyor. Gözüme gözükürsen ola ki insanlıktan dolayı sana kötü muamelede bulunur. Hazreti Vahşi de bunu kabul ediyor. Namazları kılarken sütunların arkasından kılıyor. O yüzden Mustafa Celi'nin o şarkısında birbirinizde yürüdüğünüz şarkıda o öyle değil, çarpılırsınız bak. Emri olur başım gözüm üstüne. Allah Resulü dedi ki Vahşi İslamiyet'e girsin.
Sıkıntı yok ama dedi gözüme göz, gözükmesin. Bunun üzerine Hazreti Vahşi dedi ki emri olur, başım gözüm üstüne. İşte bu da neye dönüştü? Mustafa Ceceli'nin şarkısına. Amcasını öldüren adamı Allah Resulü ne yaptı gençler? Affetti mi? Affedecektir. Ve Hazreti Muhammed adil miydi gençler? Adildi. Kur'an-ı Kerim'de üzerinde çokça durulan kavramlardan biri de doğruluk, eşitlik, denklik, her şeye hakkını vermek olacak mıdır? Olacaktır. Hazreti Muhammed hayatı boyunca adil davranmaya özen göstermiş. Her türlü adaletsizliğin ve kötülüğün yaygın olduğu bir zamanda, bak şu kavramı soracaklar gençler. Notunuzu alın. Hılfıl fudul. Şimdi hılfıl fudul ne demek? Bu kavramı tarihte de size sorabilirler. Din kültürü kısmında da sorabilirler. Hılfıl fudul. Mekke'de İslamiyet gelmeden önce Mekke'de cahiliye dönemi var. Mekke'ye gelen tüccarlar var. Yaz kış ticareti dediğimiz ilaf var. Yemenli bir tüccar geldi. Ne yaptı? Mekke'de ne yaptı? Alışverişini yaptı. As bin Vail dediğimiz bir adam adamdan malı satın aldı. Adam dedi ki paramı versene dedi. Para yok dedi. Malımı geri ver dedi. Mal da yok. Aha biraz önce Muro <laughs> bahsettiğimiz olay. Muro da Muro sana da bir hılfıl fudul, ikimize de gerek. <laughs> Yani kameralar arkasında bizim konuştuğumuz şey şu. Birbirimize mesaj gösteriyoruz. Aha bu paramı vermiyor. O da diyor ki hocam diyor bu da benim paramı vermiyor. Yeminle cahiliye döneminin tam ortasında yaşıyoruz. Dövek mi, mahkemeye mi verek, ne yapak bilmiyorum. As bin Vail Yemenli tüccarın malına el koyuyor. Adamın malını istiyor, malını vermiyor. Parasını istiyor, parasını vermiyor. Bunun üzerine Allah Resulü adil olduğundan dolayı Erdemler Cemiyeti diye bir cemiyet var. Mekke'de zulme uğrayanlar için kurulan cemiyete ne denir? Erdemler Cemiyeti olarak Hılfıl Fudul olacak mı? Hılfıl Fudul olacaktır. O yüzden Resulullah adildir. Konu kendisi olmasa bile zulme uğrayan birini görürse ona yardım etmek için bu cemiyete katılacak. Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde şu sözü söyleyecektir. Yine olsa yine katılırım der mi? Der. Bizim katılmamız gereken cemiyet hangisiymiş Muru'yla? Muru vallahi ikimizin de hılfıl fudula. Paramıza el koymuşlar. He? Yapacak bir şey yok. Vallahi bir hılfıl fudul şart yani. Resulullah katılıyor ya. As bin Vail'den Yemenli tüccarın malının parasını alıyorlar yani bu şekilde. İnşallah biz de İnşallah. Amin deyin lan. Para, paramızı yediler. Nereye gidecekmişiz? Hılfıl Fudul'a gideceğiz. Musamahakar bağışlamak. Yani Allah Resulü gençler insanların hatalarına karşı anlayışlı yaklaşmış ve onlara olgunlukla karşılaşmıştır. Kendisine yapılan zulümlere bile kin beslemeyip intikam peşinde koşmamış, affetmeyi tercih etmiş. Düşün, biri beni, benim, benim memleketimden çıkarıyor, güçlenip geri geliyorum, onları orada bırakırım. Ben keserdim ama Allah Resulü öyle değil. Hepsini bağışladım gençler. Mekkelileri, müşrikleri bağışladım. Sabırlı, kararlı ve cesur muydu gençler? Sabırlıydı, kararlıydı ve cesurdu. yirmi üç yıllık süre zarfında ilk inen ayetlerde ne dedi? <laughs> Bak, yirmi üç yıllık süre zarfında İslam'ı inşa etti mi? Her türlü zulme uğradı mı? Her türlü zulme uğradı. Üzerine deve pisliğe atıldı. Aynı zamanda gençler yoluna diken bak. Ya insan amcası bu kadar e, YouTube'da olduğu için ve videoyu tekrardan çekmek <laughs> istemediğim için o tabiri kullanmıyorum. Allah Resulü'nün yoluna Ebu Leheb denilen amcası var. Diken atıyor ya. Lan sen nasıl bir amcasın? Bak. Bak aynı zamanda üzerine deve pisliği atıyorlar. Resulullah'ı dövüyorlar. Her türlü işkenceyi yapıyorlar. Hatta yetmiyorlar. üç yıl boyunca boykot uyguluyorlar. Boykotta ne kız alacaksın, ne kız vereceksin. Her türlü ne olacak gençler? Mal satılmayacak. Bunun için Mekkeliler kendi aralarında anlaşıyorlar işte. Bunların karşısında sabırlı ve kararlı olup cesur bir şekilde bunun karşılığında mükafatını alacak mı? Alacaktır gençler. O yüzden siz de sınava çalışırken sabırlı olun, kararlı olun, hedefinize odaklanın. Bunun için ne gerekiyorsa yapmanız gerekiyor mu? Gerekiyor gençler. Bir de Resulullah mütevazıydı gençler. Ben de çok mütevazı olmayı isterdim. Ama fakat lakin olamıyorum ya. Beceremiyorum ben. Mesela dersleri anlatıyorum. E, din kültürü öğretmenlerine. Sizin din kültürü öğretmenleriniz varsa anonim hocadan ders alıyorum hocam derseniz siz de isterseniz ders alabilirsiniz. Ö A B T alanında yani K P S S alanında Nirvana olduğumu hocalarınıza anlatın gençler. Türkiye'nin dört bir yanında yani sizin hocalarınız muhtemelen benim öğrencim oluyor. Hocam bu kadar mı ya? He vallahi. Ben aslında büyük adamım. Gerçekten gençler şu an okulunuza atanan çoğu hocayla az çok anonim hoca derseniz beni tanır. Mütevazılık var mı? Yok, hiç mütevazı değilim yani. Sizin hocaları yetiştiren hoca olarak karşınızdayım. Ama Allah Resulü öyle değil ya.
Allah Resulüsün ya. Müte ya Allah Resulü'nde mütevazılık var. Aha benim gibilerinde işte mütevazılık yok işte. Alçak gönüllü olma, kibirlenmeme, gösterişsiz olma. Galiba biraz önce hepsini yaptım. Alçak gönüllülük yok. Gösteriş var, kibirlenme var. Rabbim tövbe ya Rabbi tövbe. Aha, baba oğul kutsal ruh beni korusun diyecektim. Tövbe ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İman tazeliği. Ahlaki bir kavram olarak tevazu Yüce Allah'ın emirlerine gönülden ve içtenlikle bağlı olma, insanın kendisinin de yaratılmış olduğunu bilerek insanlara karşı büyüklenmemesini büyüklenmemesine uygun demektir. Şimdi baktığımız zaman gençler, Peygamber Efendimiz'i hiçbir zaman dil, ırk, din ayrımı yapar mı gençler? Hiçbir zaman böyle bir ayrımın içerisine gitmemiş. Herkesi eşit olarak kabul edecek mi gençler? Herkesi eşit olarak kabul edecektir gençler. Peygamber Efendimizin peygamberlik yönüne geçmeden önce bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine dikkat et, uyuma bak. Uyursan yüksek puan alamazsın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Love love.